Merhaba arkadaşlar, Makina Uygulamaları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere SolidWorks programı üzerinde iki boyutlu çizim komutlarını göstereceğiz, anlatacağız. Ee, Windows, SolidWorks dosyamızı yine açtık, programımızı yine açtık. Ee, en baştan rutinlerimizi tekrarlıyoruz. Yeni diyoruz. Ve iki boyutlu komutları kullanmak için kullanacağımız yer parça, yani part dosyası olan yeri seçiyoruz. Açılmasını bekliyoruz. Karşımıza çizim ekranı geldi. Üstte Command Manager menülerimiz, sekmelerimiz, görünüm menülerimiz ve unsur ağacı tasarımı, unsur tasarım ağacını görüyorsunuz. Ben design ağacı da diyorum. Bunları tekrar ediyorum çünkü unutmamak ve isimlerini öğrenmek adına böyle bir şeyler diyorum. Menü çubuğuydu. Bir önceki derste anlatmıştık. Şimdi iki boyutlu çizim komutları nedir? Ee, bir bundan bahsedelim. Devamında da komutlara geçelim. Şimdi bizim Command Manager komut satırı e, menümüzde sekmelerde e, çizim diye bir menümüz var. Çizim menüsüne tıkladığımızda çizimle alakalı komutlar çıkıyor. Komutların üzerine geldiğinizde size yardım menüleri çıkıyor, her türlü yardım etmek için. Hatta animasyonlu menüler çıkıyor. Şimdi design ağacımız var. Design ağacımızın da burada ne işe yaradığını göreceksiniz. E, devamında e, size bu komutlarla alakalı bir sürü şey anlatacağım. Yani e, burada bir sürü konu var. Aklımıza gelenleri anlatıyoruz. Aklımıza gelenler dışında kalanları da programda başka şeyleri anlatırken tekrar tekrar üzerine değineceğiz. Şimdi e, şöyle bir konu var. Şimdi bizim burası çizim alanımız. Çizim alanımızda arkadaşlar, burası çizim alanımız. Çizim alanımızı biz e, kullanacağız ama çizim yapmak için burada şöyle bir çizim diye komutumuz var. O komutu size anlatalım ne işe yarıyor diye. Ee, çizim diye bir komutumuz var. Bu komutu çizim, iki boyutlu çizim yapmadan önce kullanmanız gerekiyor. Yoksa çizim yapamıyorsunuz. Burada iki tane menü var. Bir tanesi çizim, bir tanesi ise üç boyutlu çizim diye. Biz yüzde seksen, yüzde doksan burayı kullanacağız. Bunu ilerleyen zamanda anlatacağız. Çizim ne işe yarıyor? Çizime tıkladığınızda size Çizim yapacağınız alanı seçin diyor. Bunun anlamı şu. Yani bir yemek yemek için masa kullanmanız gerektiğine göre, masanın üstü sizin tabakları koymanız gereken yer olduğuna göre çizimi yapacağınız yerde bir kağıt olması gerekiyor veya bir kağıdın üzeri olması gerekiyor. Ama bu kağıdın şöyle demiş, e, ön, önüne mi, e, atıyorum üstüne mi, yandan görünüşüne mi diye böyle sıralamış. Şimdi biz genellikle ön düzleme, yani karşıdan baktığımızda görünen düzleme çizim yapıyoruz kolaylık olsun diye. Bu SolidWorks düzlemlerle çalışıyor. Yani bir çizim yapacağınız yere mutlaka düzlem, yani diye İngilizce adıyla sketch açmanız gerekiyor. Bu nasıl oluyor? Ee, mesela bu e, bir ev yapacaksınız ama arsa lazım. Arsa olmazsa ev yapamıyorsunuz. Üzerine çıkamıyorsunuz çünkü. Evin basacağı bir yer olması lazım. Ee, o yüzden şimdi çizim yapacağınız yeri de seçmeniz o yüzden önemli. Ee, ben şimdi sketch'imi seçiyorum. Şimdi üzerine ön düzleme çizim yapacağım. Ön düzleme tıkladığınız an ön düzlem sizin karşınıza geliyor ve e, kayboluyor. Şu an o ön düzlem şu, e, üst düzlem bu, ya sağ düzlem bu. Buradan görebiliyorsunuz. Bakın de, design aracında, yani tasarım, unsur tasarım aracında menüsünde şu an bizim çalışmakta olduğumuz çizim bu şekilde gözüküyor. Şimdi menüyü tanıtalım. Burada gördüğünüz gibi e, çizim menüsünün içerisinde işte e, çizim, ölçülendirme diye bir sekme var ve çizgi çekilmiş. Burada çizgi çekilen yerlerin her birinin arasında farklı farklı şeyler var. Mesela e, şurası bir bölme, şurası bir bölme, ondan sonra şurası bir bölme, böyle ayrılmış durumda komutlar. Buradaki olay şu, e, burası çizim açma, burası çizim yapma araçları, burası çizim üzerinde oynama araçları, burası çoğaltma gibi, e, bu şekilde gidiyor. Biz ama şurayı kullanacağız. İlk önce açtık çizimimizi. Şimdi şu komutları kullanarak devam edeceğiz. Buradaki araçlar ve bundan fazla araç var, çizim araçları, ama en temel çizim araçları bunlar arkadaşlar. Ee, birincisi line, Çizgi aracımız. Bugün şu anda sizlere çizgi aracını tanıtacağım. Devamında ise e, sırasıyla bunların hepsinin nasıl kullanıldığını tek tek anlatacağım. Şimdi çizgi aracımı üzerine geldiğinde alt menüleri açılıyor. Bir sürü çizgi çeşidi var. Bir tanesi şu. Herhangi bir yere tıklarsınız sol tuşla, çekersiniz istediğiniz gibi. Sonra bırakırsınız, tekrar tıkladığınızda bırakır, yeni çizime geçer. Ondan sonra tekrar tıkladığınızda bu şekilde devam eder. Çıkmak istediğinizde herhangi bir yere çift tıklayarak, sol tuşla çift tıklayarak komuttan çıkarsınız ama e, komuttan diyorum, çizimden çıkarsınız, yani çizgi çizimi e, kesersiniz ama kalem işareti hala duruyor. Kalem işareti durduğundan dolayı tekrar istediğiniz yerden çizime başlayabilirsiniz. Tamamen çıkmak için sağ tıklayıp seç veya e, tekrar komutu alıp çizimden çıkmak için E S C tuşuna basmanız yeterlidir. Arkadaşlar e, bu komut bu şekilde çizim yapıyor. E, sol tuşla tıklayarak buraya tekrar geleceğiz. İkinci e, çizgimiz, çizgi komutunda ikincisi ise merkez çizgisi. <coughs> Affedersiniz. Bu da birinci çizgi ile tıpatıp aynı e, mantıkta çalışıyor. E, çizim yaptığınız sürece tıklıyorsunuz. Tek farkı bu çizimde görünmez veya eksen çizgi, eksen çizgisi olarak kullanılması. Bunları üzerine tıklayıp mesela üzerine bir kere tıklarsanız veya sol tuşla böyle boş bir yere tıklayıp çektiğinizde, bıraktığınızda bunun tamamını seçmiş oluyorsunuz. Soldaki unsur tasarım ağacında bir menü çıkıyor. Buradan tüm seçtiğiniz çizgiler bu pencerede mevcut. Bu penceredeki mevcut olan yerden yardımcı olarak yazan yerden, yani şuradan ee, bu tıkı kaldırarak normal çizgiye çevirebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Tekrar sol tuşla tıkladım ve iptal ettim. Şimdi üçüncü çizgi tipimiz ise orta nokta çizgisi. Burada çizginin başladığı noktayı değil, e, ortadan bir noktayı tıklıyorsunuz. Siz sağa doğru veya sola doğru ne kadar uzatırsanız her iki tarafa da o kadar uzuyor. Arkadaşlar çizgi tipleri bu, çizim şekli de bu. Şimdi çizgiye ait bu o, komutları baştan bir daha anlatıyorum. Şimdi bizim işimize yarayan çizgi tipi bu şu anda. Şimdi sizlere çizgilerin tam olarak nasıl kullanıldığını anlatayım. Şimdi çizgimizi aldık, bir yere tıkladık, rastgele çektik, bıraktık. Ve ee, seç dedik, komuttan çıktık. Şimdi bakın çizgimiz istediğimiz kadar ucundan sol tuşla tutup çektiğimizde istediğimiz yerine geliyor, istediğimiz şekle geliyor. Bu istenen bir durum değil. E, rengi de mavi gördüğünüz gibi. Bakın şurada ise e, o konuda şöyle bir size uyarı yapıyor. Eksik tanımlı. Bu istenen bir şey olmadığını söylüyor. Neden? Eksik tanımlı ne? Yani çizgi tam e, tanımlanmamış, bağlanmamış. Şimdi mesela ben bunun üzerine tıkladım. Buna yatay yap dediğimde bakın üzerine tıkladığınızda bir menü çıkıyor. Ya buradan e, unsur tasarım aracından ya da çizginin üzerine tıkladığınızda çıkan menüden çok hızlı geçince bunu yatay yap, dikey yap diyebilirsiniz. Mesela yatay yap dediğinizde burada bir çizgi çıkıyor. Bunun anlamı bu e, yatay oldu. Artık şuradan tutup yönünü değiştiremezsiniz. Yerini değiştirebilirsiniz ama yönünü değiştiremezsiniz. Ha, boyunu uzatıp kısaltabilir misiniz? Evet. Bakın yine eksik tanımlı. Buraya bakarsanız, mouse'un tıkladığım yere bakarsanız, e, orayı da tekrar işaretleyeyim. Burayı eksik tanımlı diyor. O zaman burada bir problem var. Bir şeyler daha eksik. O zaman tam tanımlı yapayım. Burayı boyunu yüz diyorum çizginin. Bakın yüz oldu. Şeyin, e, çizginin boyu şu an değiştirilebilir mi? Şu an çizginin boyu komuttan çıkayım. Değiştirilemiyor ama yeri taşınabiliyor. Ha, yeri taşınabiliyor. Bakın sol tuşla tutup şuranın üzerine bıraktığımda bakın sarı bir işaret var. Ee, imlecimin sağında altta. Buraya bağla diyorum. İlişkilendir. Bakın buraya geldiğimde bıraktığımda ilişkilendir. Evet. Bakın çizginin rengi ne oldu? Siyah oldu. Şu anda ben bu çizgiyi istediğin yerinden tutar, tut, neresinden tutarsan tut, oynatamıyorum. Ve bakın burası tam tanımlı olarak işaretlendi.
Siyah olması istenen bir durum. Neden? Çizimde oynamalar yaptığınızda çizimin şekli sizden, sizin istemediğiniz şekilde e, bozulmasını engelliyor. Yani siz e, başka yerlerle oynarken buradaki doğru olan çizgilerin bozulması engellenmiş oluyor. Şimdi bu e, çizimi devam ettirelim. Mesela ben şimdi sileyim bunu tekrardan. Bu arada silmeyi de göstereceğim. Çizgiyi bakın burada bir yere bağlıyorum. Çekiyorum. Düz olması için düz konuma getirdiğinizde bakın imlecin altında ne yanıyor? Ee, sarı işaret çıkıyor. Düz konuma gelsin. Sonra şöyle çektim. Rastgele çekiyorum. Bakın Solid'in öyle bir özelliği var. Rastgele çekiyorum. Bir ka- kare bir e, yapacağım. Ama rastgele çektim. Çok önemli değil. Ee, ve ucunu en son getirdim. Buraya bağladım. Bağlayınca faremizin yani imlecimizin çizim okumuzun altında bağlama işareti çıka-, çıkıyor. Görüyorsunuz sarı. Tıkladığınızda çizimden de çıkacak bir alan oluşturmuş olacak. Bakın çizim komutumuzdayız hala ama e, çizgileri kopardı. Öyle söyleyeyim. Ama şu anda bu bir kare değil. Bakın e, çizim komutundan tamamen çıkıyorum. Bunları kare haline çok rahat getirebiliyorum. Mesela diyorum ki şu çizgi dik olacak. Bakın üzerine tıkladım. Sol menüden dik olacak dedim. E, bu çizgi de dik olacak veya bu çizgi buna C T R L tuşuna basılı tutarak e, C T R L tuşuna basılı tutarak her ikisini de seçiyoruz. Bakın nasıl seçiyoruz. Bir tanesini buna tıklıyoruz. C T R L tuşu basılıyken sonra buna tıklıyoruz. İkisini de seçmiş oluruz. Sol taraftaki unsur tasarım ağacına bakarsanız iki çizgiyi seçmişiz. Bu nasıl olacak diyor. Buradan seçiyorsunuz. Dik olacak derseniz bu. Bakın hemen dik oldu. Yok dik değil. Paralel olacak derseniz, ya geri almadan yaptık, özür dilerim. İptal edelim. Eski haline getirelim. Evet. Paralel olsun dersek çok saçma bir komut. Olmuyor. Neden olmuyor? Bu çizginin tamamen yatması gerekiyor. Olmayacak şey diyor. Uyarıyor. E, eşit olsun diyoruz. Boyları eşit olsun dediğimizde bu şekilde geliyor. Geri alıyorum. İptal ediyorum. Şimdi bunu tekrar dik konuma getirmenin iki yöntemi var. Seçtik. Ya dik konuma getireceksiniz ya da açı vereceksiniz. Ee, Açı dik açılı olacak diyeceksiniz ya da dik çizgi olacak diyeceksiniz. Dik çizgi olacak diyeceğiz biz. Dik çizgi olacağız deyince bize hata verdi. Daha önceden bu çizgiyle bunlara ilişki atamışız. İlişkiyi silmek için ilişkinin üzerine gelip sol tuşla tıkladığınızda del tuşuna bastığınızda sol tuşa tıklıyorsunuz. Del tuşuna basıyorsunuz. Şimdi tekrar ilişkimi atıyorum. Bakın bu çizgiyi seçtim. Dikey olacak dedim. Şunu da yapabiliyoruz. Mesela şu çizgiyi şu C T R L tuşuna basılı tutarak hepsini seçtim. dört tane çizgi seçtim. Unsur tas-, e, tasarım ağacında görüyorsunuz. Eşit dediğimde ölçüleri eşit oldu. Şimdi burada ölçülendirme çizgime, komutuma tıklayıp gelip çizginin üzerine tıkladığımızda arkadaşlar buraya yüz yazarsam yüz komut, yüz ölçüsü gelmiş olur ve hepsi de yüz olur. Dikkat ettiniz mi? Burada, e, bütün çizgiler siyah. Şimdi ben buradan mouse'umla tutup herhangi bir yerini değiştiremiyorum. Çizim komutu bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Çizgi hakkında söylemek istediğim şey de tam olarak bu. Bütün yaptığınız çizimlerde tam tanımlı olması gerekiyor. Ee, dediğim gibi çizginin üç tipi var. Bunu da anlattık. Neden? Ee, mesela bu çizgide bir de şunu anlatayım. O da iyi olur. Mesela çizgiyi tekrar aldınız. Tam bu çizginin ortasından şuraya bir dikme çıkacaksınız. Bunun için çizginin üzerine geldiniz. Bakın yakalama komutu otomatikmen aktif oluyor. Bakın orta noktayı yakalayabilirsiniz. Başını yakalayabilirsiniz. Herhangi bir noktasını da yakalayabilirsiniz. Bakın burada şu anda orta nokta aktif oldu ama ben nereye tıklarsam orasından yakalayıp tıkladım, çekiyorum. Bakın hemen karşısına kılavuz çizgi çıkıyor. Hizasına gelip tıklamadan üzerinden e, devam ederseniz size hiza gösteriyor. Şöyle şuranın orta noktasına gel, geleyim diyeyim. Çizginin üzerine gelmiş, hiçbir şey tıklamıyorum. Sadece dolaştırıyorum. Bakın üzerine tam orta noktasını yakaladığım an e, oraya kenetleniyor. Tıkladığım zaman çizim burada kalacak. Tıklamadım. Mesela tıklayayım. Şu anda çizime böyle bir şey ekledim. Şimdi bununla e, buraya bir üçgen çizmiş gibi olsak e, şöyle yapayım. Çizim komutuna girdim. Bakın aynı hizada çizgi çekmem gerekiyor. Tıkladım. Rastgele geldim. Bakın hizasına geldim.
Sağa doğru çektiğim an bakın bütün hizaları veriyor otomatik. Size yardımcı oluyor. Tıkladım. Devam ettim. Kapattım ve e, kare içerisine bir üçgen çizdim. Bakın üçgenimiz ne? Üçgenimiz mavi renkli, yani eksik tanımlı. Tam tanımlı olması için ne yapabiliriz? Şu kenarlardan bir tanesine ölçü verebiliriz. on. Siyaha döndü mü? Ve şu anda ben üçgenimin hiçbir şeklini değiştiremiyorum. Şunu silersem bakın, hatta şuradan tutup çizginin ortasına bakın şu şurada şu, e, şöyle yapayım. Görüyor musunuz? Oraya çizgiye tıkladım. Şunu seçtim. Bir de bunu seçtim. Bunu çakışık yap dersem şu an ortasına getirdi. Bu şekilde çizim üzerinde oynanabiliyor. Arkadaşlar bu şu yeşil etiketlerin hepsi ilişki etiketleri. Yani bununla bunu birbirine bağladım a, şeklinde etiketler. Siz bunların üzerine tıklayıp ilişkiyi silebiliyorsunuz. Bu şekilde bakın sildim ilişkiyi, maviye döndü ve oynayabiliyorum. Ben tekrar ilişkiyi eski haline getirdim. Bakın tekrar etiket ekledi. Şimdi çizim şekli bu. Ee, bununla beraber size çizimin kesmeyi de göstereyim bir tık. Ke- çizimde makas objeleri buda komutunu alıp gelip seçenekleri var. Şimdi ben size buda komutunu anlatmıyorum. Sadece ne işe yaradığını gösteriyorum. Bakın şunları çıkartıp ev şeklinin kalmasını sağlayacağım. Şu komut seçiliyken mouse'un sol tuşuna basılı tutup üzerinden bu şekilde geçerseniz fazlalıkları kesiyor ve ben ev komutunu elde etmiş oluyorum. Gördüğünüz gibi şu içini de alayım. Çizgi komutunu bu şekilde. Bu ne işe yarıyor? İki boyutlu bir üçgen, beşgen çizmiş gibi olduk. Bunu unsurlardan burayı daha sonra tekrar anlatacağız. Şişir dediğimizde bakın üç boyutlu parçaya hemen çevirebiliyor. Şimdi tekrar çizim komutuna döneceğim ama ön vizyonunuz gelişsin diye e, önden bir anlatım yapayım. Bakın unsur tasarım ağacı ne işe yarıyor? Bakın şimdi buna sağ tıklayıp veya üzerine tıkladığımızda böyle bir menü çıkıyor. Ya şişirmeyi yani extrude komutunu ya da çizim düzenle komutuna geri dönüp üzerinde değişiklik yapabiliyorsunuz. Gördünüz mü? Şimdi e, gelip çizdi. Şu anda çizimdeyiz. Mesela ben burayı kopartıp şöyle bir e, şey yapsam, Ve burayı kestiğim an, şu an okeylediğim zaman çizimim tamamen değişti arkadaşlar. Ee, şimdi solidimi ekrana sığacak şekle getiriyorum. Şu an, şu anda anlatım nedeniyle solidimi bir saniye kullanamıyorum. Bazı menüleri göremiyorsunuz. Evet. Şurada da onay menümüz var. Onu gör-, göremediğinizi fark ettim. Şimdi çizgi, bunu kapatıyorum. Yeni dediğim bir sayfa daha açtım. Çift tıklayarak buraya girebiliyorum. Çizim komutunu aldım. Bakın tekrar sketch'i açtım. Ön düzlemi seçtim. Bakın bir şey anlatacağım. Bunu size anlatmadığımı fark ettim. Tıkladım. Çektim. Bundan sonra buraya bir yay eklemem gerekiyor. Şöyle ileriye aldım. Geri geldim. Bakın yaya döndü. Yayın şekli ters görünüyor ama şimdi mouse'la sağa sola oynadım. Bakın açtım. Tekrar çizgiye döndü. Tekrar nasıl aktif oluyor? Şöyle çizginin ucuna geldiğinizde tekrar çıktığınızda yay aktif oluyor arkadaşlar. Yayın yönünü de siz hareket yönünüze göre bakın böyle çekerseniz böyle oluyor. Veya şöyle yapıp ondan sonra ee, yönünü siz tayin edebiliyorsunuz. Mesela şu veya olmadı şu tarafa doğru çekebiliyorsunuz. Tamamen o, o an mouse'unuzu oynattığınız yerle alakalı. Hiç olmadı. Bakın mouse'la oynayarak yerini değiştirdim. Hizasına geldim. Bu şekilde. Bunun bir de şöyle bir versiyonu var. Şöyle geliyorsunuz, tıklıyorsunuz. Sağ tıkladınız hiç şeyde yaya geç. Veya A harfine bastığınızda bakın yaya geç dediğinizde de yaya geçiyor. Tekrar çekiyorum. Tekrar tıklıyorum. A harfine bastığınızda arkadaşlar, yanlışlıkla S'ye bastım. Onu da anlatacaktım. Bir daha yapayım. Çektim. Tıkladım. A harfine bastığımda yaya geçti. Gördüğünüz gibi yaya geçti. Tekrar A'ya bastığımda çizgiye geçti. A har-, klavyedeki A tuşuna bastığınızda ya yaya ya çizgiye geçiyor. Bakın şu anda A'ya bastım. Otomatikmen yay oldu arkadaşlar. Bu şekilde çizim yapabiliyorsunuz. Ee, Bu da değişik bir komut. Evet, size şeyi anlatmayı unuttum. Ee, daha yeni aklıma geldi. Önemli. Şimdi çizim ortamındasınız ve sürekli şu menülere gidip e, sürekli buradan komut seçmeniz gerekiyor. Oysa ki bir eliniz klavyede ise şöyle bir güzelliği var Solid'in. Bakın, S harfine bastığınızda komutlar direkt yanınızda. Çizgi, S harfine bastık, çizgiyi seçtik. Çizimimize rastgele devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çizim komutumuz aktif oluyor. S değişik bir menü, hatta komut arayabiliyorsunuz. Şurada olan menülerin hepsi karşınıza çıkıyor. Bir de burada G tuşu var. G tuşuna bastığınızda mercek çıkıyor. Ee, göremediğiniz, yakınlaşması gereken yerleri e, üzerine gelip mouse'la yaklaştırarak görebiliyorsunuz. Detayı görebiliyorsunuz. Ee, mouse'la beraber kayıyor. G tuşuna tekrar bastığınızda ise kapanıyor. Arkadaşlar, çizim komutunun, e, çizgi komutunun kullanılışı bu şekilde. E, daha sonrasında size kare çizimini, e, altındaki slot çizimini, yani yuva çizimini, bunları sırayla anlatacağız. Bugünlük bu kadar. Devamında iki boyut komutlarını kısa kısa anlatıp videoları internete yükleyeceğiz. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.